Özel bir tasarım yaparken yine aynı listeyi kullanalım. Aynı ekranda, çok önemli değil. Modelimizi de isterseniz burada da oluşturabiliriz. Ayrı bir yerde de tabii ki oluşturabiliriz. Listede özel tasarımları yapmak için farklı bir view oluşturmamız gerekiyor. Gelelim bir tane new template diyelim. SwiftUI view oluşturalım. List item view diyorum ismine. Burada elemanları göstereceğiz. Yine biraz önceki gibi aslında string olan elemanları göstereceğiz. Bunun için var item string, her bir eleman dışarıdan gelecek ve biz içeride bir değişikliğe ihtiyacımız olmayacak diye düşünebiliriz. Buraya text yazalım. Şu anda hata almasın. Label'ını da ekleyelim. Bir tane HStack ekleyelim. HStack'in içerisinde bir imajımız olsun. Bir de text'imiz olsun. Image. Burada tabii kendi içerisindeki görsellerden de kullanabiliriz. Sadece buradaki amacımız farklı bir tasarım yapmak. Bir imaj olduğu için resizable diyelim. Aspect ratio'muzu verelim. Aspect ratio'da content modumuz fit olsun. Ve satırımızın içerisinde belli bir yükseklik verelim. Bu height'inde de kırk diyelim. Bir satır tasarımı için ideal bir yükseklik olacak şu anki ihtiyacımıza göre. Bir de text alanımız olsun. Text alanımızda içeride item'ı kullansın. Padding verelim. Padding'imizde de init top sıfır. Yukarıdan bir boşluğa ihtiyacımız yok. Sadece görselle arada bir boşluğumuz olsun. Buralarda sıfır olabilir. Tam ortalı bir şekilde gösterecek böyle bir durumda. Elemanımızı oluşturduk. Şimdi gidelim listemize. Listenin üzerinde bu elemanı gösterelim. Şuraya ihtiyacımız yok artık. Burayı siliyorum. Yine data listi kullanacağız. Herhangi bir farklılığımız yok. Sadece burada text değil, list item view'u kullanacağız. Şimdi list item view'u kullandığımızda aynı görseli yine elde edeceğiz. Listemiz doldu. Listenin elemanları burada eklendi. Burada dikkat ettiyseniz satır aralarında çizgilerimiz var. Ve bu çizgilerimiz şu an buradan başlıyor. Bu görsel birçok yerde bizim tasarımımızı aslında bozuyor. Yani kendimize özel tasarımlar yaptığımızda eğer satırlar arasında bir çizgi olmasını istiyorsak kendimiz list item view içerisinde bu çizgiyi oluşturarak yapıyoruz. Ya da dilerseniz bunlar tamamen kalksın, bunlara hiç ihtiyacım yok da diyebilirsiniz. Bunu demek için şuraya geliyoruz. Listenin elemanının içerisinde en dışta ne var bizde? HStack var. Bu HStack'in içerisinde list row Separator'ın görünümünü hidden olarak değiştiriyoruz. Bu şekilde değiştirdiğimizde listeye gelince çizginin, o bölme çizgisinin ayrımın olmadığını göreceksiniz. Tabii ki burada yine sizin ihtiyacınıza göre burayı da istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Buraya baktığımızda aslında listenin içerisinde olsun ya da olmasın bizim view oluşturma işlemimizde hiçbir şey değişmedi. Sadece ben bu elemanı listede kullanacağımı bildiğim için list row separator fonksiyonunu kullandım. Farklı olarak bu özelliği kullandım. Onun haricinde kullanmış olduğum bütün özellikler aslında standart bir view oluşturur gibi. Bu ne demek oluyor? Ben bu view'ı ister liste içinde kullanırım, ister dışarıda kullanırım. Şimdi şu soruyu sorabilirsiniz. Liste içinde kullanmadığım durumda buradaki kod benim için bir problem oluşturur mu? Hemen deneyelim. Listenin içerisinde olmasın. List item view'ı şuradan alalım. Şuraya ekleyelim. Text yerine şöyle herhangi bir problem olmadığını göreceksiniz. Yani bizim view'larımız yine dinamik, jenerik bir yapıya sahip olmuş oldu. Listenin içerisinde özel tasarım yapmanın standart bir tasarımdan farklı olmadığını bu şekilde görmüş olduk. Kendimize göre bir liste oluşturabildiğimize göre listelerin üzerinden aksiyon almaya başlayabiliriz. Sonraki videomuzda da listeler üzerinden nasıl aksiyonlar alabileceğimizi, liste elemanlarına nasıl tıklayabileceğimizi göreceğiz.